Evet değerli izleyenler, 18'i düzenlenen Konya Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimize canlı yayında devam ediyoruz. PRAUF standındayız ya ve yanımızda Muhsin Türkmen var. Muhsin Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Adil Bey.
Teşekkür ediyoruz. Biz sizi Çelikel markasıyla tanıyoruz ama PRAUF markasını da değerli izleyicilerimize tanıtalım lütfen.
Evet, PRAUF markası Alman bir firmayla bizim ortak olarak partner iş geliştirme yaparak yaptığımız bir firma. Şöyle ki Alman PRAUF firmasıyla beraber ortak projeler yapıyoruz. Bunlardan birisi de mesela süt sağım makineleri. Bunları Almanlarla ortak işbirliği içerisinde, tabii bizim bir geniş bir ekibimiz var. Çelikel ailesi olarak siz iyi tanıyorsunuz zaten. Bu noktada takım arkadaşlarımız Halit Bey olsun, Aziz Bey olsun, hep beraber, tabii bunlar perde önünde gözüken, ondan sonra beraber şey yaptığımız arkadaşlar ama tabii arka tarafta bir sürü daha ekip arkadaşımızla beraber çalışıp organize edip yapmış olduğumuz bir ürün mevcut burada. Burada da bizim öncelikli olarak hitap ettiğimiz kesim yurt dışı. Şöyle ki bu üründe kesinlikle hiçbir masraftan, hiçbir şeyden kaçınmadık ve her şeyin en iyisini yaptık. Bunları zaten Aziz Bey ve Halit Bey size daha detaylı bir şekilde anlatacaklardır. Çiftçilerimizin gerçekten Çelikel kalitesini PRAUF'ta çok rahatlıkla görebileceği, dünyanın bu kaliteye ulaşabileceği bir ortam sağlıyoruz. Tabii 3 yıldır Ar-Ge'lerimiz vardı. Basit bir makine olarak gözüküyor olabilir ama süt sağım gerçekten derya deniz, çok fazla know-how içeriği olan bir ürün ve bu ürünle alakalı çok ciddi gelişmeler var. Müşterilerimiz bizi yakından takip etsinler. İnşallah çok yakın zamanda onlara çok daha farklı şeylerle karşılarına çıkacağız yani.
Teşekkür ediyoruz Muhsin Bey. Aziz Bey'e dönelim. Evet Aziz Bey, sizleri tanıyalım.
Merhabalar, ben Aziz Aydın. Çelikel'de ve PRAUF'ta Ar-Ge Müdürlüğü yapıyorum. Süt sağma konusunda hem yurt dışından aldığımız deneyimlerle hem de Çelikel bünyesinde kattığımız deneyimlerimizi birleştirdiğimiz bu ürün Türkiye ve yurt dışında pazara hitap etmekte. Bu ürün katmış olduğu yeniliklerle ve kalitesiyle ön plana çıkıyor. Hem hayvancılık sektöründe hem de yurt dışı ithalat sektöründe bizleri ön plana çıkaracağını düşünüyoruz biz.
Evet. Anlatırsanız evet.
Bu ürünümüz süt sağmada birçok modeli bir araya getiren kompakt bir yapıya sahip. Tek güğümlü, çift güğümlü ve üstün pompa teknoloji sayesinde istenilen havayı yakalayarak hem hayvana en iyi süt verimini sağlıyor hem de elektriksel ve hayvana zarar veya herhangi bir şekilde vakumlamada zarar vermeden en iyi süt verimini sağlıyor. Bunun birçok detayı var. İsterseniz anlatabilirim.
Veya da siz
Yani fuar ortamındayız diye fazla vaktinizi almayayım. Kısaca rica edelim.
süt sağma makinesi olarak biz modüler bir yapıda yaptık bu makineyi en belirgin özelliği olarak. Bu modüler yapı ne diye soracak olursanız hayvan sayısına göre düşük kapasitesi alınmış bir ürün. Çiftçimizin isteğine göre eklentiler yaparak, hiçbir şekilde makinemizi bozmadan eklentiler yaparak daha fazla hayvanı sağabilecek teknolojide bir ürün. Eklentilerde bir kit olarak müşterimiz talep ediyor. Biz bu kiti gönderdiğimiz zaman çift güğümlü, çift pençeli bir modüle dönüşüyor.
Yani hem daha çok hayvan sağıyoruz ve hem de daha çok süt verimi elde ediyoruz.
Hem de evet, aynen. Bundaki durum şöyle. Arkadaşlar mesela 15 hayvanı var. Aldılar tek güğümlü bir süt sağma makinesi. Daha sonra da hayvan sayısı arttığı zaman çift güğümlüye çevirmek istediği zaman makinesini değiştirmiyor. Sadece eklenti yaparak makinesini daha kompakt bir hale getiriyor.
Yani diğer süt sağım markaları, firmalarının markalarına da uyumlu yani.
Ya evet, aynı şekilde uyumlu. Ama pompanın buradaki ön plana çıkan şey kalbi pompa. Pompa ne kadar kaliteli ve uzun ömürlü olursa çiftçiler ve üreticiler bu kadar memnun oluyor.
Evet, ilgi nasıl ürüne karşı Aziz Bey?
Şu anda yurt dışından ve yurt içinden bayağı güzel taleplerimiz var. Bu talepleri de firmamız olarak karşılamaya çalışıyoruz bütün gücümüzle.
İnşallah. Halit Bey'e de dönelim. Fas bayiniz.
Evet,
Hoş geldiniz Halit Bey.
Thank you so much. Hoş bulduk. Kusura bakma, benim Türkçe biraz çok iyi değil.
Benden iyi konuşuyorsun, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. But, ama
Fas'ta neler yapıyorsun PRAUF olarak? Sadece süt sağım makinesi mi, sağımhanede kurma işlerin var mı? Önce seni tanıyalım, oradaki yaptığın işi de öğrenelim lütfen.
ben İngilizce konuşacağız.
Buyur.
Ama Mr. Aziz yardımcı olsun Türkçe inşallah.
Aziz yardımcı olsun.
So in PRAUF we have one philosophy. So the philosophy is to help farmers to take all the milk in a good time and keep a good health of cows.
Birinci önceliğimiz olarak süt ve ineklerdeki süt kalitesini artırarak birinci sınıf sağım elde etmek istiyoruz diyor, söylüyor.
So PRAUF, it's not, we are not seller, but we give a solution to the farmers.
PRAUF olarak biz çiftçilerimize bir çözüm önerisi sunmayı hedefliyoruz diyor kısaca.
So if some farmers come to us and tell us, "I want to buy one machine," so for us it's not a good solution. So we have to give them how to milk, how to take milk from the cows, and how to take a quality machines.
Biz burada hedeflediğimiz diyor kalite olarak, sağım olarak ve makine olarak en üst seviyeyi yapabiliriz ve yakalayabiliriz diye beyan etmek istiyorum.
Our first target is the benefits of the farmer.
Bizim öncelikle hedefimiz çiftçinin kar odaklı olması. Yani hem sütte hem de üretimde.
PRAUF'un Fas'ta bayrağını dalgalandırıyor mu şu anda Halit Bey? Orada çalışmalarına başladı mı bayilik anlamında?
So for us, we think that if we give, for example, one machine with low quality, we will be similar to the other companies. So we think so much to give one machine with high quality and high duration life. So this is what we think about it. And we are not thinking only in Morocco. We think to all countries. We want our target after 20 years, if to give one product to all farms in the world.
Bizim öncelikle hedefimiz sadece Morocco'da değil, tüm dünyada bütün çiftlik ekipmanları olarak, yani sağım ekipmanı olarak ön plana çıkmayı istiyoruz diyor. Daha önce de Morocco'da, yani Fas'ta düşük kalitede, düşük verimlilikte süt sağmalar varken PRAUF markasıyla bunları daha iyi hale getirmeyi hedefliyoruz diyor.
Başarılarının devamını diliyoruz Halit Bey. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Çok çok sağ ol.
Sizler de sağ olun.
İnşallah görüşmek üzere.
İnşallah. Aziz Bey, sizlere de teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Biz de elimizden geldiği kadar hem çiftçimize hem de uluslararası çiftçilere elimizden geldiği kadar yeniliklerle, üstün kaliteyle bir şeyler sunabiliyorsak ne mutlu bize ve ülkemize.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar efendim. Kolay gelsin. Evet değerli izleyenler, Muhsin Türkmen ve Aziz Aydın ve Halit Addi Fas'tan katılan değerli arkadaşımız. Kendilerine başarılar diliyoruz PRAUF olarak. İnşallah sektörde de isimlerini çok duyacağız. Efendim 18. düzenlenen Konya Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz Ok Tarım sponsorluğunda devam ediyor.